Geçmişini, tarihini, kültürünü bilen, özüne ve geçmişine sahip çıkan ve bunu da gençlerine aktarabilen toplumlar, ilelebet yaşama hakkına sahiptirler. Bu bilinçle on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ilk bağımsızlık ateşini yakan Atatürk, yapmış olduğu çalışmalar ve gerçekleştirdiği kongrelerle Kurtuluş Savaşı'nı ona inanan milletiyle birlikte sürdürmüş, kazanılan bu zaferin devam etmesi ve vatanımızın kalkınması için gençlere olan güveni sebebiyle de bugünü gençlerimize armağan etmiştir. Yakın bir gelecekte ülke yönetiminde söz sahibi olacak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni omuzlarında yükseltecek olan gençlerdir. Ülkemizi Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği çağdaş medeniyet seviyesine gençler taşıyacaktır. Atatürk'ün söylediği gibi, biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz. Atatürk'ün belirttiği, millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir ifadesinin gerçekleştiğini görmek istemiyorsak, ülkemizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünü, milli birlik ve beraberliği sağlamak için üzerimize düşen görevi layıkıyla yerine getirmeliyiz. İhtiyacımız olan güç damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Sözlerime son verirken Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizle gazilerimizi şükran ve saygıyla anıyor, Türk gençliğinin bayramını tebrik ediyorum.
dokuz Mayıs'ın on dokuzu. Kızaran ufuklardan kaldırıyor başını, yeryüzüne can veren, cana heyecan veren al yüzlü doğan güneş. Takanın burnu nasıl Karadeniz'i yırtar? Siz de öyle bir anda yırtınız uykunuzu. Uyanın Samsunlular, kurutacak gözlerde umutsuzluk yaşını, bugün Çaltı burnundan gülerek doğan güneş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Uyanın Samsunlular, uyumak ölüme eş, diriltin ruhunuzu. Ufukta bir gemi var, fakat bu gemi niçin böyle yavaş geliyor? Acaba yolu mu az, yoksa yükü mü ağır? Bu gemi umut yüklü, inanç yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gökler gibi bir küme yıldız yüklü. Bu gemi onun için böyle yavaş geliyor. Yıl bin dokuz yüz on dokuz, Mayıs'ın on dokuzu. Ufukta duran gemi gitgide yaklaşıyor. Sanki harlı bir ateş yakıyor ruhumuzu.
Beklemek üzüntüsü her gönülde taşıyor. Üzülmemek elde mi? Hız yüklü, inanç yüklü, umut yüklü bu gemi. O umut yayıldıkça ruhlara sıcak sıcak, o hız doldukça damarlara kan gibi. Gizli gizli inleyen her yürek canlanacak. Ateş püskürecek uyuyan volkan gibi. Gittikçe büyükleşen gölgene dikilmekten karardı gözlerimiz. Koş, atıl gemi, sana engel olmasın deniz. Ak saçlı dalgaları birer birer kes de gel. Kuşlar gibi uç da gel, rüzgar gibi es de gel.
Bir duman tüterdi bu geminin bacasından bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu yeni gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı. Selam vererek Anadolu çocuklarına çıkarken yüce komutan, Karadeniz'in halini görmeliydi. Kalkıp ayağa ardı sıra baktı dalgalar, kalktı takalar. İzin verseydi Kemal Paşa, ardından gürleyip giderlerdi Erzurum'a kadar.